Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, şey yapacağız bugün. E, yine zombi oyunu bölüm üç oynayacağız. Zombi oyunu bölüm üç. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi hemen başlayalım. Şu an bir milyar paramız var. O, ve dört yüz altmış altıncı gündeyiz. Yani iyi mi kötü mü? Füzeyi bastım. Ya. <clears throat> Ya. Oğlum. Hadi. <clears throat> Oğlum herkes yok şunu. Hadi lan. Benzinliğe gelemiyoruz ki. Ya hadi. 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 Bak şuraya gerek. Bir kuş varmış. Cik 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 ötermiş. Ötermiş. Ve şu an iki milyar paramız oldu. Bununla ne yapsak ya? Dur bakalım arabaya, ne yapalım? Yani şey diye düşünüyorum bak. Zombi oyunu bölüm üçte bir şeyler değişecek. Harbi. Ya oğlum benzin bitti ya. Ya oğlum. Oğlum çık şuradan. <clears throat> Füzeyi basacak bir yer yok ki. Bastım burada. Oha. Arabanın şeyi geldi la. Hadi. Hadi.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Ya oğlum yakıt tükenme, çok az kalmıştı. Şimdi ne yapalım? Ee, arabanın benzinini bir attırırım. Ve şunu. Ve şunu. Tamam. Çok ses geliyor vallahi. Hani ses gelmesi? E şu kadar. Onun tam şöyle. Gitmiyor araba. Bir kuş varmış. Cik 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 ötermiş. Amanın amanın diye seslenir burada. Cik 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 bir kuş varmış. Araba çıkmıyor. Hadi. Yes, benzinliğe geldik. Gördüm hayvan kırk ayak. Aşık oldum bölgede. Sonra zengindir gide. E, evet arkadaşlar, şu an her şey çok pahalı. O yüzden ben biraz para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tam altı nokta dört milyar para mı? Yani sayılır altı buçuk milyar para kastım ve bununla artık yani full her şeyi. Ve bir kere daha oynayalım şöyle. Oğlum oynamak da ne kadar güzel. Oh, oh my god bro. Au. Ah bak yemin ederim. Abi vallahi çok yorgunum ya. Hani video bırakmamak da olmuyor bak. Video bırakmayacaksın kardeş. Mesela YouTuber'lıkta az abi az vallahi herkes de var. Şu an onda da var, onu saymalı.
Evet arkadaşlar, şimdi fullleyelim bazı şeyleri. Şunu fulle. Şunu. Ya oğlum nasıl yetmiyor ya? Başlarım senin oyununa. Ya hadi. Olmuyor ki. Oh, dur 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 dur. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.